Merhabalar arkadaşlar. Yeni bir dönemde, sınav döneminde daha karşınızdayım. Sınav dönemini şöyle açayım. Birçok sınavımız var biliyorsunuz anlattığımız. Bu sınav dönemleri için karşınıza aslına bakarsanız yeni oluşumlarla çıkma durumundayız. Bayağı bir kitap yazımlarımız falan epey uzun sürdü. Ee, bunun dışında D G S ile ben aynı zamanda fakültesi kazanan öğrencilerden biriyim. Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'ni kazandım ve biraz pandemi döneminde de epey bu durum bizi uğraştırdı. Şimdi yeni dönemde yeni kayıtları, yeni videolarımız başlayacak. Bu videolarla ilgili şöyle bir bilgi vermek istiyorum. Öncelikli olarak kitaplarımızı şöyle tanıtayım. Bakın YouTube matematik kitabımız, e, aynı zamanda çekimlerini tekrardan başlatacağız. YouTube sayısal mantık kitabımız. Tekrardan çekimlerini başlatacağız. Yakında canlı dersler de açabiliriz. Bunun üzerinden de sistemimizi başlatabiliriz. Biraz artık YouTube tarafına geri dönme durumumuz hızlanacak. Bunun dışında en yakın tarihli başlatacağımız sözel mantık sorularının tekrar çözümü ve bir diğer taraftan da K P S S için sayısal mantık tarafı ve dergisi hazırlandı ve bunlarla ilgili çekimlere de başlayacağız. Yakında videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.